Bu Aşure Muharrem ayının 10. günüdür. Bir kimse bu ayda bugün oruç tutarsa, diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, o oruç bir seneye bedeldir. Bir sene oruç tutmaya bedeldir. Bir kimse bu ayda aynı bugün Aşura günü evinde bolluk yapsa, yemek yapsa, her türlü her şeyi bol etse, çoluk çocuğuna evine vusat gösterse diyor, gerek sene o güne kadar o evde bolluk olur. Evliyaullah'lardan birçoğu demişler ki biz bu halı sınadık, 50 seneden beri bolluktan başka bir şey görmedik demiş. Aşura'nın, Muharrem'in 10. Aşura günü. Çorba pişirdikleri bundandır. O günü her evde yemek olursa, Peygamber Efendimiz diyor ki, bir adam o günü, bugün bir yetimin başını sıvarsa, o yetimin başındaki kıllar sayesinde Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ona sevap verir. Aşure günü Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anhu, ya Resulallah, Allah-u Teala Hazretleri yevmi Aşura ile bizi tahkiken müfaddel kıldı mı dediğinde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem naam dedi. Yani evet, Allah-u Teala Hazretleri sizi yevmi Aşura ile mufaddel kıldı. Allah-u Teala Hazretleri semavatı ve arzı ve cibalı, yani gökleri, yerleri, dağları, yıldızları, arşı, kürsüyü, levh-i kalemi, Cebrail'i ve melekleri Aşure gününde yarattı, halk etti. Allah-u Teala Hazretleri Adem'i Aşure'de halk etti ve İbrahim Aleyhisselam yevmi Aşure'de dünyaya geldi. Allah-u Teala İbrahim'e yevmi Aşure'de ateşten kurtuluş verdi ve ona yevmi Aşure'de oğlunun yerine kurbanlık için azim-ül cüsse koç gönderdi. Ve Firavun'u yevmi Aşura'da gark etti. Ve İdris'i yevmi Aşura'da semaya ref etti. Yani İdris Aleyhisselam'a göklere çıkardı Cenab-ı Hak. Ve Eyüp'ten zararı belayı yevmi Aşura'da keşfi ve izale etti. Ve İsa'yı yevmi Aşura'da semaya ref etti. Ve İsa yevmi Aşura'da dünyaya geldi. Ve Adem'in tövbesini yevmi Aşura'da kabul etti. Ve Davud'un zembini yevmi Aşura'da mağfiret etti. Ve Süleyman'a mülkü yevmi Aşura'da ihsa etti. Ve semadan en evvel yağmur rahmetin yeryüzüne inmesi Aşura gününde oldu. Ve bir kimse yevmi Aşura'da gusül etse, o kimse ölüm hastaliğinden başka hastalık görmez.
Bir kimse yevm-i Aşura'da ismit gündeki kılınan sürme dahiyle sürme çekinse, o kimse o senenin küllüsünde göz ağrısı görmez. Ve bir kimse Aşura gününde bir marazı iade etse, yani hasta hatırını sorsa, o kimse veled-i Adem'i etmiş gibi olur. Bütün Adem oğullarını iade etmiş. Ve bir kimse Aşura gününde bir kimseyi suvarsa, o kimse tarfatul ayn Allahu Teala Hazretlerine ihsan etmemiş gibi olur. Ve bir kimse Aşura gününde, dikkat şimdi, her rekatında bir kere Fatihatül Kitabı ve 50 kere Kul huvallahu ahad'ı okuyarak dört rekat namaz kılsa, Allah-u Teala Hazretleri o kimsenin geçmişte 50 ve gelecekte dahi 50 senelik günahlarını mağfiret eder. Ve onun için mele-i âlâda nurdan 1000 kasır bina eder. Diye buyurduğu beyan eylemiştir. Yine Ebi Hüreyre radıyallahu anh'ten hadis-i aherde her rekatinde bir kere Fatihatül Kitabı ve bir kere de İzâ zülziletil ardu zilzâlehâ'yı ve bir kere de Kul ya eyyühel kâfirûn'u ve bir kere de Kul huvallahu ahad'ı okuyarak iki selamda dört rekat namaz kılsa, ba'del ferâg dahi 70 kere selavat-ı şerife getirse, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin üzerine işte o dediği 50 sene evvel, 50 sene sonra günahını affeder dediği hadisi budur demiş.